Yani yurt dışından ülkemize gelip döviz kurlarını burada TL'ye çevirip alıyorlar ürünleri. Ama çok ucuza alıyorlar. Yani onların 20 birime aldığı şeyleri biz 1000 birime falan alıyoruz.
Aslında normalden de pahalı
Doğru.
Ve hani oradaki insanlar alıp onları giyebiliyorlar. Ama bizim kendi Türk gencimiz bunu giyemiyor. Bunu giymek için kredi bile çekip alıyorlar. Yani kıyafet almak için bir kişi kredi çekiyor. Yani bunun artık şey yok yani, hani bir izahı yok. Buna bir şey söyleyemezsin bu duruma.
Yani her hafta görüyoruz. Cuma gününden itibaren Bulgaristan'dalar.
Tabii Bulgarlar.
Geliyorlar.
Değişiklik giyiyoruz kıyafetlere.
Vekilim böyle biz üçümüzün memleketlere gitmemiz 1300 lira.
Evet.
Gidiş geliş.
Ben Gaziantep'teyim misal 1300 lira.
Benim de Antalya.
O da otobüs uçak da değil. Ben Adana'ya 570 veriyorum, 570'e dönmek için veriyorum.
Koyunlar memleketi.
Kayseri'ye gitmek için de.
700 lira.
Ya ben
O yüzden siz de bayramdan bayrama mı gidiyorsunuz?
4 yıldır buradayım.
Aynen.
Yani
Senede bir kere.
O bile zor.
O bile zor vekilim yani.
Burada kalıyorsunuz mecburen.
Ne kadar ödediniz Isparta bileti?
Şimdi vizelerden sonra herkes gidecek, ben
Yani ben Antalya'ya gidip geliyorum, 1200 lira oluyor.
Değer paraya diye düşünüyorum.
600-600 lira mesela.
Aydın'a 550.
Ya vekilim şöyle bir şey var.
Konuşacağım, kahvaltı yapan bir tayfa yok yani.
Evet, iki öğün, günde iki öğün.
Gerçekten öğrenciler bu durumda. Biz mesela hiçbir şekilde kahvaltı yapmıyoruz.
Sabah dersine birer parça çikolata yiyoruz.
Sabah 8'de öğlen dersi. Aynen. Öğlen yemeğine kadar aç bir şekilde. Ben gerçekten aç bir şekilde derse girdiğimi hatırlıyorum.
Ben de.
Ki gerçekten durumumuz standarta baktığınızda çok da kötü durumda değil.
Evet. Yani daha da kötü durumda olan öğrenciler var.
Neler neler var.
Çoğu kişi tek öğünle idare ediyor.
Bundan kötüsü ilk hak verilmesi zaten artık yani.
Vekilim tanıdığım çok yakın bir arkadaşım vardı. Şöyle bir durumu vardı. Sadece KYK ile geçiniyordu. Ailesinden herhangi bir destek almıyordu. Sadece KYK ile geçiniyordu. KYK'nın aylık ödemesi gelince burs alıyordu. Bursun parasını veriyordu KYK, yurt parasını. Geri kalan 200 lira 300 lira falan bir parası kalıyordu çocuğun. Ve 200 lirayla bir ayı geçindirtmeye çalışıyordu.
Bizim Emre Hoca da
Her gün simit alsa yetmez ya.
Yetmez.
Oturan herkes için ben bunu konuşabilirim. Mesela hafta 7 gün. Biz okula gittik, ders çalıştık. Bunun haricinde oturup bir kahve içeceğiz diyelim her gün, 7 gün.
Evet.
Burada 7 gün gidip gezdiğimiz kafelerde kahve içebilecek ekonomik duruma sahip kimse yok.
Evet.
Burada.
Burada yok. Bu gençler için hiçbirisi yok.
Yok yani.
7 gün bak ciddi söylüyorum, 7 gün gidip içemem yani ben kahve.
Bir kahve 35-40 lira.
40 lira yani.
En ucuzu bir de.
Bir çaya 5 liraya tabi oluyoruz vekil.
Evet. Bu kitapları ikinci el mi aldınız?
İkinci el aldık. Evet.
Kaça aldınız?
Yani üçü
Ortalama 350 lira hepsi.
Bir tanesi 350 lira.
bir tanesi. Evet.
Bunlar sizin önemli ders kitaplarınız.
Ana derslerimiz.
Ana dersleriniz.
İki dönem işliyoruz.
İki dönem işliyorsunuz.
Evet.
300 lira 2. Sıfır kaç para?
400.
500 civarı, 450-500.
Kitabın civarında.
0 500, ikinci 600 yarı fiyatını aldınız 300 liraya.
Evet.
Sonra siz de satacak mısınız bunu?
Tabii.
Satacaksınız.
Mecbur.
Süt ve süt ürünleri tüketebiliyor musunuz?
Nadiren. Çok zor.
Sabahları Mr. Gevreğini ıslatmak için sadece.
Aynen. Süt sadece yani.
Süt o kadar.
Tabii.
O da bir paketi üçümüz iki günde falan.
Bitiriyorsun.
Porsiyonları üstteki siyasetçiler küçültse aşağıdaki gariban küçültmese daha kolay çözülecek de bu olay. Üsttekiler daha çok yiyip alttakilerin porsiyonu küçült deyince sıkıntı oluyor.
Yani o zaman peynir fazla tüketemiyorsunuz.
Peynir.
Benim evde peynir yok vallahi.
Yoğurt.
Yok yani, peynir yok.
Peynir yok.
Tam mutfağımıza da az sonra bakabilirsiniz.
Küçük bir parça
Mutfağınıza bakacağım.
Ya geçen kaşar değil de tost peyniri aldım mesela daha önce.
Evet.
Kaşar değil ha.
Kaşar da değil yani.
Kaşar değil.
Tost peynir aldınız, evet.
Hayır, tost peyniri şey.
Ha.
O da biliyorsunuz zararlı bayağı hani siz de ziraat mühendisiniz bilirsiniz,
Evet.
Evet.
bizden daha iyi bilirsiniz. Nitrat tuzlarıyla falan yapılıyor ve diğer arta kalan süt tozlarıyla yapılıyor ve onu vücudumuza sokuyoruz. Ne kadar yararlı?
Onu da alıp üçe bölüyoruz.
Ve o da 70 lira.
Aynen.
Ya ben gerçekten bugüne kadar hiç hayatımda arkadaşlarımdan bir şeyi böyle al sen 10 gram, sen 10 gram, böyle bir şey hiç yapmadım.
105 lira.
Bu benim kitabımda yazmaz aslında. Çünkü neyim varsa beraber yeriz.
Evet.
Biz bunun hesabına düşer olduk.
Yapma.
Aynı evde yaşıyoruz. Bir peyniri 3'e bölüyoruz.
Geçen sene yok.
Diyoruz ki bu senin istikakın, bu senin istikakın asker gibi. Herkes kendi hakkını yiyor, kumanyasını alıyor. O şekilde.
Evet.
Çünkü diğer türlü olmuyor.
Eskiden bir arkadaşınız fazla yiyorsa aferin diyordun, ye diyordun.
Evet.
Şimdi niye yiyorsun diye.
Bu durumdan çok geçen gün gerçekten çok üzüldüm, utandım yani. O da peyniri böldük üçe, salamı böldük sandviç için. İnsanın gururu okşanıyor yani öyle bir durumda.
Ne diyorlar? Kahve içiyorlar, çay içiyorlar da paraları yetiyor mu?
Yok, haftaya pazartesi.
Şu an para ödedik için gibi gördüğünüz için zaten.
Birlikte yiyorsunuz.
Evet, 30 liraya beraber yiyoruz.
Allah kolaylık versin.